Çok şükür bitirebildik. Şöyle göstereyim. Şöyle soldan. Evet. Şurada kapıyı açıyoruz. Hafifçe çekiyoruz. Şurada altta bir tane bilye var. Ağırlığını alıyor. Sola doğru açıyorum. Karşıdan çekeyim daha rahat gözüksün. Dışarıya çıktım. Arkadaşlar bunun altında ray yok. Bakın bir tane baba yaptım. Altını betonu doldurdum. Şuraya da oturabiliriz diye betonu kendi sınırıma kadar attım. Şimdi kapımızı açıyoruz arkadaşlar. Şöyle saldım. Evet, kapımız gidiyor. Biraz daha açıyorum. İşte bu. Benim şurada alt babanın altında bir, iki ve üstte bir, iki, iki, iki üstte iki altta makaramız var. Yanındaki telleri de beyaz teller şimdi sökmüştüm onları. Onları da tamirledim. Arsam benim biraz tam kırık köşeye denk geldiği için kapı yola doğru biraz açık gidiyor. Ama o da pek de önemli değil herhalde arkadaşlar. Şimdi bir de buradan çekeyim. Buraya kadar açtım. Bir de burada elektrik direği olması onu uydurabilmek için bayağı uğraştım. Tekrar kapatıyorum. Yalnız bu tarafa açıldığında açıldığında bu tarafa bir bilye daha koymak durumundayım. Çünkü hiç değilse ağırlığını alır. Kapatıyorum. O kapandı.
Arkadaşlar çok güzel bir kapı oldu. Takdir sizlerin. Başka önerici, bana önerileriniz var mı bilmiyorum. Bunu YouTube'a atacağım. Önerilerinizi ve e, isteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim.